Ben annemi istiyorum.
Böyle Lego setlerimiz var. Gel bakalım başka şeylere bakalım.
Tamam.
Bakın başka neler. Oo, bakın arkadaşlar.
Burada yeni Minecraft şeyleri var.
Evet arkadaşlar, böyle.
Bunlar mı? Evet, bunlar da Minecraft şeyleri.
Bunlar Minecraft şeyleri değil, Lego bunlar.
Anne bu balık büyüdüymüş, bak koşuyoruz.
Gel bakalım başka neye bakalım, gel gel gel.
Minecraft'lar mı başka alsaydık biz?
Başka burada erkek oyuncaklarımız var. Burada da Legolarımız var Asya. Gel bak ne kadar tatlılar, çiçek.
Evet ama bu çok güzel, tatlı.
Bakalım buna. Bakın arkadaşlar.
Çok tatlı.
Çok tatlıymış.
Kuyruğu çok komik.
Evet. Gel bakalım. Aa arkadaşlar bakın. Burada Asya'nın en sevdiği oyuncaklardan biri. Biri Chelsea. Biri de Barbie. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Burada LOL bebeklerimiz de var.
Evet. Burada da bir tane köpeklerimiz de var. Nerede?
Evet. Bak Chelsea'nin arkadaşları var.
Hı hı.
Şimdi gel bakalım başka şuraya gidelim.
Hı hı. Benim annem nerede? Buradan almıştık biz bunu.
Burada bekle. Evet, burada böyle peluşlar var arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim ise şu oldu. Çok tatlı.
Aa, bu çok güzel bak.
Gel bakalım.
Bu köpek var.
Aa, bakın arkadaşlar. Burada şöyle birisi çok şişko. Bu şişko gözükmüyor mu sizce de?
Evet, bu çok güzel bak.
Şöyle bakın, basketbolcumuz da var. Oo, çok güzelmiş.
Hı hı.
Böyle Barbie'ler de var.
Hı. Evet.
Bunun yüzü böyle top, böyle değişik bir şey.
Evet ama şey, bu yukarıdaki şeylere baksana.
Bu da çok güzel. Aa, gel bakalım buraya bakalım. Burada ne varmış? Burada da bunlar var.
Hı hı. Evet, burada da Minecraft şey var.
Evet. Evet, bu da Minecraft arkadaşlar.
Evet, burada da var. Bir de başka var mı?
Bakın. İçine böyle şey yaptığımız zaman bir şeyler çıkıyormuş.
Evet, Minecraft tabletimde de vardı.
Kırdığımız zaman bir şeyler çıkıyormuş. Ha. Bende de var Minecraft. Bu neymiş? Ha, bu müzik çalıyor, doğru ya. Ama arkadaşlar çok cıvık cıvık.
<laughs>
Gel bakalım. Başka nelerimiz var? Nelerimiz varmış? Bak bak Asya. Bak.
Bunlar Minecraft, bu şey Minecraft,
Minecraft değil bunlar.
bunlar makyaj.
Makyaj şeyleri.
Ruj var, bu ruj.
Evet, rujo.
Evet.
Bak burada şey var, gel gel.
Evet.
Bak böyle açalım bu bebekleri, senin değil bunlar.
Sen büyüdün, abla oldun. Arkadaşlar, Asya abla olduysa abone olup ve like atın.
Evet, gel şunlara da bak. Şunlar çok güzel.
Bu neymiş Asya? Oy.
Aa, buna bak.
Basılmıyor. Bu bebekler için ya. Oyun konsolu gibi bir şey. Aa bak, bu benim arkadaşımda da var. Bu çok, bak böyle oluyor.
Hı.
Ay, oy. Böyle. Şöyle.
Düşecekti.
Gel bakalım. Arkadaşlar bu niye bu kadar büyük? Biz bunu taşıyamıyoruz ki. Ay.
Evet.
Ay çok büyükmüş.
Bak bu şunlara da bak. Şunlar çok güzel.
Evet, buna bakın. Bu da şey diziyor. İsmini unuttum. Bunları diziyor böyle, tren böyle geliyor diziyor. Bakalım. Burası bebek yeri.
Aa, burada şey.
Başka burada oyunlar var.
Evet, bu Minecraft'a benziyor sanki.
Evet, Minecraft'a benziyor bu.
Evet.
Bunlarla işte ev falan inşa ediyorsun.
Evet, aa şuna bak.
Şekil falan çıkarabiliyorsun.
Evet.
Bakalım. Bu neymiş kız? Aa, Sonic'i ezmişler arkadaşlar. Sonic'in arkadaşı mı bu? Sonic midir nedir işte.
Şu Barbie'ye.
Ezmişler. Bakın.
Bu Barbie'ye bakar mısın?
Aa, Barbie ne kadar güzelmiş.
Evet.
Oha.
Evet, bu Barbie'ler sanki düşüyor ya.
Evet evet, düşüyorlar. Düzgün koymamışlar.
Evet.
Gel bakalım. Burada başka bir şey yok. Gel.
Evet, ama annem nerede?
Şuraya.
Annem istiyor.
Gel, annem burada. Bakalım. Buraya gelmiş miydik? Buraya gelmedik herhalde.
Evet.
Buraya geldik mi ya? Buraya gelmedik arkadaşlar. Bakın, bakın burada çok güzel bir bebek var.
Evet.
Hangisini beğendiniz? Bunu mu?
Hayır.
Yoksa bunu mu? Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Evet. Bunu.
Evet, burada mesela yoga yapan işte sporcu mudur nedir bebeğimiz var.
Evet ama bu çok güzel. Buna bak.
Oo, yüzme bebek.
Evet.
Bu denize gidip yüzüyor. Mesela burada ev hanımı bebek var.
Hı.
Bakın işte eşyalar var. Bakın.
Gel.
Eşyalar çok gerçekçi değil mi Asya'cığım?
Burada spor Barbie de var.
Bak mesela bu da var. Bu içecek gibi gözüküyor. İçine su koyuyorsun. Barbie çıkıyor. Bunda da aynı şekilde. Bu da çok güzel.
Evet ama bunu
6 farklı karakter varmış.
Evet, bunu alsak mı? Bunun içinde ne çıkar?
Bilmiyorum. Almak istiyorsan al. Hadi gel bakalım. Buraya gelmiş miydik ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Bakın burada internette popüler olan oyuncak var. Ama bu farklıymış. Konuşuyor böyle şu an, pil takılı olmadı. Bu neymiş Asya?
Bu çok güzel şey. Bu da
Aa, bunu çeviriyoruz. Yeni gördüm bunu. Şöyle oy. Evet, çevrilmiyor. Şunu çevirelim.
Evet gel.
Oy. Kırılacak şimdi, gel gel. Bakalım. Şu neymiş Asya'cığım?
Bu neymiş?
Ha, bu boncuk takımı, boncuk seti. Bak burada Moana şeyimiz var.
Evet.
Bak arkasında delik var. Şimdi basacağım arkasındaki deliğe. Işık açılıyor. Böyle kolye gibi bir şey. Burada Moana'nın arkadaşı mıydı neydi? Ben tam izlemedim de. Tavuk var. Horoz. Evet horoz. Burada Moana bebeğimiz var. Küreği var işte falan filan. Burada bebekler var Asya. Bunlar çalıyor mu? Oy. Aa, bunun kafası yan dönmüş.
Evet.
Bununki de yan dönmüş. Ses çıkarıyorlar. Oyun oynayalım mı diyorlar. Buraya geldik. Arkayı gösterdik mi? Arkayı göstermedik herhalde. Arkaya da bakalım böyle. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzelmiş. Bakın son hali böyleymiş. Dizersek. Mesela bakalım. Oo, bu çok büyük. Barbie'nin evi. Evet Asya'cık, hadi gidelim bakalım. Başka neler var? Ay, elektrik çarptı. Burada toplar var mesela. Toplar var. Burada bak, burada masa oyunları var Asya. Alalım mı? Doğu mu?
Bunları Bence bu.
Ha, Uno'ymuş. <laughs> Ama ters koymuşlar herhalde. Duo diye okunuyor. Burada da Uno'muz var. Arkadaşlar bunlar da şey kartları, pişti kartları.
Evet, bunlara bakar mısın? Bunlar ne?
Bunlar ne? İsmini unuttum ya.
Bozul.
Mini Mickey miydi? Ne? Mickey Mouse, evet.
Bozul bunlar. Bunlar puzzle.
Burada dünya haritası. Ay, Türkiye haritası pardon.
Bunlar puzzle.
Evet, puzzle'mış onlar Asya'nın dediğine göre. Burada bunun ismini unuttum ya. Dama mı diyor? Dur bir ters yazmış yapmışlar.
Evet ama bu çok güzel değil mi?
Evet. Ay. Aa bak bu da çok güzel.
Evet.
Bunun ön gözüne. Ay cin gözüne pardon arkadaşlar. Şimdi cin gözünenin şeyine tabağını yiyecek koyuyor cin gözüne. Bu çocuk da yiyecekleri almaya çalışıyor. Aldığı zaman da cin gözüne böyle patlıyor, dişleri çıkıyor. Bu da çok güzel. Metropol de var. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Asya.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlara görüşürüz de.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Abone olmayı bay bay.
Bir tane senin.
Hı hı.
Bir tane de benim. Bunlar da telefonumuzun tuşları arkadaşlar.
Evet. Şuraya mı yapacağız?
Şöyle alt kısma yapabilirsin benim gibi. Benim yaptığım gibi yap, tamam mı? Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz şimdi Asya'cığım?
Şimdi oyun oynuyoruz.
Oyun hamurundan ne yapacaksın?
Telefon.
Telefon mu?
Hı hı.
Tamam, telefon yapalım. Hadi bakalım, aç bakalım oyun hamurlarını.
Tamam.
Ver bana bu makası.
Burada içinde bir şey var mı acaba oyun hamurlarının içinde?
Hangi renk yapmak istiyorsun telefonu?
Bunu.
Sarı mı?
Hı hı.
Tamam, ben de kırmızı.
Ama
Kırmızı mı yapsam?
hı hı.
Tamam, ben de kırmızı yapıyorum o zaman.
Hı.
Aç bakalım, ben de açacağım.
Ben nasıl yapayım kırmızıdan?
Kalıplardan yapacağız.
Şundan mı?
Hayır, bak bu kalıptan yapacağım.
Ama içinden kaçar ki çıkamaz burada.
Bak bunu da kullanabilirsin kalıp olarak.
Ama içinden çıkamaz gerek.
Çıkartırız ya.
Tamam. O zaman ben ondan yapayım, sen de bundan.
Bence ikisini de aynı yapalım. İlk önce aç hamuru sen, tamam mı?
Ama açtım ben.
Ama şey yapman lazım bununla, iyice açman gerekiyor. Ben de bunu alacağım.
Hı hı.
Evet, telefonlarımızı yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Hı hı. Kocaman Ver, ben yapamadım küçükle yapamam.
Tamam, küçüğü bana ver. Al bakalım. Kalıp burada kalsın.
Kalıpta o yatak. Yatak.
Tamam, yatak ama kalıp olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunu iyice açmamız gerekiyor Asya'cığım.
Evet, iyice sertleşmiş.
Hamur sertleşmiş, baksana.
Evet, bana sinek geliyor.
Evet, bana da geldi.
Evet.
Aa! <laughs> Kendine vurma. İyice bastır bastır bastır.
Buraya geliyor. Buraya olmadı.
Bakalım telefonlarımız nasıl olacak, değil mi? Asya'nın telefonu mu güzel olacak, benim mi?
Hı hı.
Kimin güzel olacak?
Benim.
Hayır.
Hayır, benim ya.
Bakacağız, göreceğiz bakalım. Tamam mı?
Hı hı. Ama ben telefonu yapamam. Sen bana yardım et.
Tamam, yardım ederim. İlk önce bir aç bakalım hamuru.
Açtım.
Sonra. Hayır hayır. Biraz daha açman gerekiyor. Bak benim gibi. Bak gördün mü nasıl açtım hamuru?
Ama ben açamadım.
İyice bastır bastır, gücünü ver. Ha? Evet. Çok güçlüsün sen, hadi. Başarabilirsin. Asya çok güçlü arkadaşlar.
Tamamdır. Oldu. Yaptım.
Biraz daha yap. Şimdi bununla merdane ile yap bakalım böyle.
Çok sert yapamıyorum.
Tamam, yardım edeceğim şimdi sana. Benim hamurum hazır. Şimdi kalıbını çıkartacağım.
Ben de...
Asya'nın hamurunu da yapalım hemen. Tamam. Asya'nın hamuru da hazır. Şimdi ilk önce ben yapıyorum Asya'cığım.
Tamam.
Sonra sen de baka baka öğrenirsin.
Hı hı.
Kalıbı böyle bu şekilde, tamam mı?
Hı hı.
Bastırıyoruz.
Hı hı.
İyice bastırmamız gerekiyor.
Şimdi çıkar bakalım.
Çıkarıyorum. Aa, içinde kaldı. Bunu çıkartabilir miyiz? Heh, çıktı. Evet, bu bizim telefonumuz ama bunu süsleyeceğiz daha.
Tamam şimdi. Hı hı.
Bitmedi.
Evet.
Asya'nınkini de yapalım.
Evet, ver.
Asya sen de çıkar. Tamam, bastır iyice. İyice bastırman gerekiyor.
Wow. Ama
Kenarlardan çıkar.
Wow.
Tamam. Şimdi koy oraya. Ah, gitti. Bir şey olmaz. Tamam, kalsın.
Tamam.
Evet. Telefonları şuraya koy bakalım. Yanına koy. Evet. Sarı.
Evet.
Kırmızı. Aa, Galatasaraylı olmuş Asya.
Evet.
Tamam, şimdi bir tane senin.
Hı hı.
Bir tane de benim. Bunlar da telefonumuzun tuşları arkadaşlar.
Evet. Şuraya mı yapacağız?
Şöyle alt kısma yapabilirsin. Benim gibi. Benim yaptığım gibi yap, tamam mı?
Hı hı.
Şöyle. Bastır iyice böyle yapışsın.
Tamam.
Evet, süslemek için de bir tane sana. Bu saatmiş Asya. Saat şu an 7.
Hı hı.
Bunu da buraya koyabiliriz. Evet, süslemek için bir tane göz, bir tane daha, iki tane.
Gözü nereye yapacağız?
İstediğin yere yapabilirsin. Ben buraya yapacağım bak. Bir tanesi ya da şuraya mı yapsam? Nereye yapsam? Şöyle yapabilirim. Bir tane buraya. Bir tane de buraya.
Evet.
Bu da göz.
Hı hı. Ben yapayım bunu da. Allah aşkına aklım küçük ya. Ay ters yaptım. Şöyle yapayım. Tamam.
Tamam mı?
Olmadı. Şöyle yapayım. Bastırmamışım.
Bastır bakalım.
Tamam.
Ay Asya, telefonlarımız çok güzel oldu değil mi?
Komik oldu şurası.
Evet, çok güzel.
Evet.
Ben galiba gözleri yanlış yapmışım değil mi?
Evet.
Yanlış mı?
Yanlış.
Herhalde yanlış yapmışım. Neyse, kalsın. Şimdi kaldır bakalım. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu.
Ama bu göz çıkıyor.
Çıkıyor mu? Bastır iyice ama. Bastırman gerekiyor.
Hı hı.
Tamam.
Ay çıkıyor ya. Çıkma.
Dur, bastıracağım. Ver bana, ver bana. Böyle iyice bastırman gerekiyor Asya'cığım. Bastırmamışsın. Tamam. Çok güzel oldu telefonlarımız.
Evet.
Diğer telefonları da gösterelim mi?
Hı hı.
Bu da benim telefonum. Katla bakalım.
Evet. Bakın Asya'nın telefonu. Asya telefonunu göster. Ters çevir. Çevir çevir. Şu an ters tutuyorsun telefonunu. Düz. Düz çevir benim gibi böyle.
Böyle mi?
Bu şekilde tutacaksın. Ver bana.
Şöyle mi?
Şöyle. Evet bakın şu şekilde kağıt telefonlarımız da var değil mi Asya'cığım?
Hı hı.
Bunlar da burada kalsın ama bu telefonlarımız çok güzel oldu ya.
Evet.
Bakın saat.
Saat 1, 2, 3.
Evet saatimiz ve tuşlarımız. Hadi tuşlayalım bakalım.
Hı hı.
Hadi babanı arayalım Asya.
Hı hı.
Ara bakalım babanı. Tuşla bakalım al. Al benim telefonumdan tuşlayabilirsin.
Tamam. Tamam.
Ara bakalım konuş babanla.
Ne var? <laughs>
Konuş ama babanla konuş.
Ay konuşmuşum.
Neden?
Konuşmuşum ay.
Utandı Asya'cığım. Evet başka bir şey de yapabiliriz. Telefonlarımızı yaptık şu şekilde. Başka ne yapabiliriz Asya?
Başka şey de yapabilirsin ben.
Hayır ben tencere yapacağım. Sen?
Ne? Pembe.
Tencere yapalım mı?
Ha, pencere. Hı hı.
Sen de pasta yap tamam mı?
Hı hı.
Tamam hadi.
Ben nasıl alsam bunu ben?
Şunu al ben de maviyi alacağım.
Ben maviyi dün oynamıştım.
Tamam al.
Yeşilde yapalım.
Olur. Evet Asya pasta yapacakmış. Ben de tencere yapacağım.
Hı hı. Ama bana yardım.
Sen pastanı yap ben de bunu yapacağım. Herkes ayrı yapsın tamam mı?
Hı hı. Hepsini yapayım.
Yuvarlıyoruz ilk önce şu şekilde.
Ben de yap.
Sonra... Tamam ben sana göstereyim sen de yap o zaman.
Ben de. Tamam. Yuvarlak değil.
Onu alma bence al bunu al. Onlar çok parçalanmış. Bak bu daha yumuşak.
Tamam.
Al. Ver onu bana. Tamam.
Bunlar.
Yuvarlıyoruz bu şekilde. Sonra bunu ay. Sonra bunu bu şekilde şekil veriyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Birazcık çatladı ama bir şey olmaz.
Benim de Ama öyle çatladı.
Evet, kapağını yapıyorum şu an Asya tencerenin.
Tamam.
Sen de baka baka yapabilirsin. Tamam mı?
Hı hı.
Kapağını da yaptım.
Tamam, şimdi onu ver bakalım onu.
Neyi?
Onu.
Bunu mu?
Hayır hayır, onu.
Şunu mu? Al bakalım.
Bastıracağım.
Evet. Benimki bitiyor.
Benimki çok güzeldi. Öyle mi yaptın?
Evet, şu şekilde.
Ben de yapacağım.
Bakın arkadaşlar, bu bizim tenceremiz.
Evet, benimkine bak.
Bakayım. Senin daha olmamış ama biraz daha yapman gerekiyor. Hatta tenceremizin içine bir şeyler koyalım. Dur, kapağını açalım. İçine yemek koyalım, değil mi? Küçük küçük.
Hı hı.
Minnak minnak yemekler koyalım tenceremize.
Hı hı. Bana da ver onu. Ben nasıl yapacağım penceremi? Nasıl yapacağım?
Bak, benim yaptığım gibi yapman gerekiyor.
Tamam ama ben yapamam. Sen bana öğret.
Tamam, şimdi öğreteceğim. Sen yuvarla onu iyicene. Yuvarlak yap.
Tamam.
Ben bu yemeği bitiriyorum şimdi.
Hı hı.
Tamam. Evet, şu şekilde. Şöyle şunu da yapalım, bitsin kenarlarını.
Ay ne oluyor?
<laughs>
Tamam yaptım bak. Yaptım.
Yaptın mı?
Yuvarlak yuvarlak.
Evet, benim bitti. Bak Asya ne kadar güzel oldu.
Wow, kapağını kapat.
Evet, bu da kapağı. Şu şekilde.
Ama bana da öğret. Ben yapamadım. Ben bastırayım.
Tamam. Bastır, evet.
Ay olmadı bak şurası kaldı şurası.
Oldu oldu, güzel oldu. Şimdi ben sana kapağını yapacağım, tamam mı?
Hı hı.
Kapağını üstüne koyarsın.
Hı hı.
Evet, bitti. Asya'nın da şu şekilde. Koy bakalım. Ay, oradan tutma, oradan tutma.
Olmadı.
Ver bana.
<laughs>
Tekrardan yapalım.
Çok komik oldu. <laughs> Yapamadım.
Hı, şimdi koy bakalım oraya.
Wow.
Evet, iki tane tencerede yaptık.
Evet, şimdi içine bir yemek koyalım.
Koyabilirsin, ben koydum yemeğimi.
Ver.
Bakın şu şekilde.
Bana yemek ver bir tane.
Ah, koyabilirsin.
Küçük ver ama.
Evet, iki tane telefon yaptık. Bir tane de tencere yaptık. Asya da tencere yapıyor şu an. Tencerenin içine yemek koyuyor, değil mi?
Hı hı. Ay.
Çok güzel oldu.
Ay.
Bitti mi?
Bitmedi, bekle yapsın.
Bence yeterli.
Hı hı.
Kapat bakalım tencereyi. Tamam, getir buraya ver. Senin biraz büyük oldu Asya.
Hı hı.
Kocaman.
Hı hı.
Şu şekilde.
Hı hı.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.